Teknolojinin hayatımızı ne kadar kolaylaştırdığı yadsınamaz bir gerçek ama doğru kullandığımız sürece. Aksi halde telafisi çok zor olan mağduriyetler çıkarabiliyor karşımıza. Buna örnek bir hikaye var sırada. Bir tır sürücüsü cebindeki parayı bir ATM aracılığıyla hesabına aktarmak istedi. Parayı hazneye koydu ama işlemin bitmesini beklemedi. Bakın sonra neler oldu.
ATM'nin önüne geldi, cebinden bir tomar para çıkardı, hesabına yatırdı. Daha doğrusu öyle sandı. Çünkü aceleci davranıp işlemin bitmesini beklemeyince para hesabına değil bir başkasının eline geçti.
Yetkililere sesleniyorum. Mağdurum.
Bir tır sürücüsü Kapıkule sınır kapısının yakınlarında bir ATM'de işlem yaptı. Elinde tam 3150 euro vardı. Parayı üzerinde taşımamak için hesabına aktarmak istedi.
ATM'ye geldiğimde parayı yatırma işlemini yaptım. Yaptıktan kısa bir süre sonra oradan ayrıldım.
İşlemin bitmesini beklemeden ATM'nin önünden ayrılan sürücü hesabında parayı göremeyince büyük şok yaşadı.
Tır şoförü 3150 euroyu hesabına yatıracak, sonra da evine gidecekti. Ama öyle bir şey oldu ki kendisi de şaşırıp kaldı bu işe. ATM'nin başına geldi, şifreyi girdi, hazne açıldı, euroları içeri verdi. ATM'ye ekranına baktı bir süre, fiş almadı. Çünkü para hazneden içeriye girmişti. Sonra ATM'den uzaklaştı.
40-45 dakika sonra hesabımı kontrol ettiğimde hesabımda paranın olmadığını gördüm.
Tır şoförü paranın hesabında olmadığını görünce şoke oldu ama arkadan gelen kişi de şoke oldu. Çünkü o geldiğinde ATM'nin haznesinde 3150 euroyu işte tam da bu şekilde sıkışmış halde buldu. Çünkü tır şoförü gittikten sonra hazne parayı geri vermişti. Arkadan gelen kişi bunu aldı. Önce çok şaşırdı. Çevresine baktı, paraya baktı, sol cebine koydu ve usul usul ilerledi.
Tır sürücüsü hemen bankayla iletişime geçti. Ama para iade edilmedi.
24 saat sonra paranın sayıldığını fakat fazlalık bir paranın olmadığını, sıkışan bir paranın olmadığını ve tarafınızdan paranın kısa bir süre sonra çekildiğini beyan ettiler.
Sürücü parasının nerede olduğunu güvenlik kamerası kayıtlarını izleyince anladı. Ama bu yaşadığı mağduriyeti çözmeye yetmedi. Çünkü parayı alan diğer banka müşterisi yetkililerle iletişime geçmedi.
En yakın kolluk birimine buldukları eşyayı iade etmeleri gerekiyor. Vatandaşlarımızın bir yıla kadar hapis veya adli para cezası ile cezalandırılmaları gündeme gelecektir.